Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere dekoratif strafor duvar panellerimizin ömründen bahsetmek istiyorum. Yani kullandığınız zaman bunun ömrü kaç yıl veyahut bu malzeme tam olarak nerelere kullanılıyor? Arkadaşlar, ürünümüz arka yüzeyi 35 ile 40 dansite yoğunluğunda bir strafordan oluşmakta. Yüzeyi gerçek doğal taş kaplamalı mermer tozuyla kaplı yüzeyi. Bu ürünümüzü iç ve dış cephelerinize rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir prefabrik eviniz varsa dıştan kaplanmak istiyorsanız kullanabiliyorsunuz. Konteyner tarzı yerlere kullanabiliyorsunuz. Kara sıva dış cephe gibi bir duvara kullanabiliyorsunuz. Bağ eviniz varsa kullanabiliyorsunuz. İç mekanlarda kafeterya, bar, ev, home office gibi, yani bunun gibi benzeri yerlere tamamen kullanılabilir bir ürün. Ürünümüzün ömrü bina ile eşdeğer, bakteri üretmez, B1 sınıfıdır. Alev almaz, yanmaz bir üründür. Türkiye'nin her yerine ambar veyahut kargoyla gönderim sağlıyoruz. Arkadaşlar, imalatçı firmayız. Bunu ısrarla bildirmek istiyorum. Ürünlerimizin yüzeyi gerçek doğal taş kaplamalıdır. Tamamen sert bir yüzeye sahip. Görüyorsunuz arkadaşlar, şu an üstünden geçiyorum. Binlerce renk ve modele sahibiz. PDF olarak kataloğumuzu WhatsApp yoluyla görebilirsiniz. Siparişlerinizi DM WhatsApp www.straforduvar.com'a girerek siparişinizi verebilirsiniz. Keyifli alışverişler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.